Çıktık bisikletle yola. Durağımız Arkeopark. Arkeopark'a gelmiş bulunduk arkadaşlar. Bir tık zor oldu. Pek tabela koymamışlar. Haritadan iyi de bir yeri kaçırmışım. Uzun götürmüştü beni. Neyse geldik. Bakalım Arkeopark nasılmış. dokuzla beş buçuk arası. Pazartesi günleri de kapalı gördüğünüz üzere. Bu bölgede yapılan kazılarda bulunan buluntuların da sergileniyor. sekiz bin beş yıl öncesine ait canlandırmalar da yer alıyormuş burada. Avrupa'nın en büyük açık hava müzesi tarih öncesi. Ulaşım on bir kilometre dedik ama bence bir tık daha fazla. Haritalar biraz yanlış göstermiş. Böyle sanayi bölgesinin ortasında bir yer. Hop. Şuraya bir neolitik köy yapmışlar. Oraya doğru gidelim. Zaman tüneli de buradaymış. Müze, her şey burada. Böyle buraya bir zaman tüneli yapmışlar. Buradan geçip Neolitik köye giriyorsunuz. Bence güzel olmuş. Girdik zaman tüneline. Neolitik köye doğru gidiyoruz. sekiz bin beş yüz yıl öncesinin canlandırmaları gayet güzel düşünülmüş. İçlerine girelim şöyle. Aha.
Aşağı doğru inince de evler bir tık daha modernleşti. Kar tarafta onlar, burada bunlar. Gelin evi. Köy evi var şurada bir tane de. Oy. O zamanki ambarlar da bu şekildeymiş. Burada da çok güzel bir köy canlandırması olmuş. Böyle evlerin içine de girebiliyorsunuz. Burası masal eviymiş. Ah. Şimdi şu tepeden çıkıp bir de en tepeden nasıl görünüyormuş ona bakalım. Gerçekten büyük bir yer. En tepeye çıktık. En tepeden de böyle görünüyor. Adem'in gittiğimiz köyler. Aşağıda da bisikletim duruyor. Ha. Pek gözükmüyor, sis var. Uluabat Gölü var normalde orada.
Arkeopark da en tepeden de böyle. Bu oranın yakınında Ayvaini mağarası da var. Buradan sonra çıkıp oraya da gidebilirsiniz. O videoda kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz nasıl bir yer olduğunu Ayvaini'nin. Buradan haritalar on üç kilometre gösteriyor. Bir tık hata payı verirsek on beş kilometre civarı bir şey var diyesek. Güzel. Buraya gelmişken arada iki rotayı birden çıkarabilirsiniz öyle. Böylelikle Arkeopark'ın da sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle video için takipte kalmayı unutmayın.